Fas yolculuğuna başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi evden çıkıyorum. Yastık kılıfımızı aldık her zamanki gibi. Göğüs çantam ve sırt çantamla hazır olarak yolculuğumuza başlayacağız. Öğlen Alanya Gazipaşa uçuşum İstanbul'a saat birde başlayacak. Fas'a da gece on ikide varacağız. Büyük ihtimalle bu gece Fas'ta havalimanında üç dört saat uyumam gerekecek. Hadi yolculuğumuza başlayalım. Herkese iyi geceler. yirminci ülkem Morocco'dayız. Şimdi havalimanından indik. Kameramızı da düzeltelim. Şimdi havalimanından indik. Bilet, bilet diyorum ya, pasaport kontrolü, uykusuzum fazlasıyla. Ee, şimdi bu şekilde yolumuzdayız. Fas havalimanında ilerliyoruz. Kamera burada. Size alabildiğince çekmeye çalışacağım yolu. Ee, Fas için arkadaşlar vize gerek yok Türk vatandaşlarına. doksan güne kadar bildiğim kadarıyla kalabiliyoruz. Ee, onun haricinde gelirken yapmanız gereken bir şey yok. Sadece gereken evrakları tamamlıyorsunuz. Seyahat sigortanız, işte otel kağıdınız, kalacağınız yer ve benzeri şeyleri tamamlayacağız. Pasaport kontrol bitti. Şimdi şükür. Gergin bir bekleyiş vardı. Şimdi Marakeş ama Casablanca Havalimanı'ndayız. Şimdi dışarıya çıktık. İçerisi bu şekilde. Thank you. Dışarıya şu şekilde çıktık. Ee, yüz dirhem sekiz yüz yirmi altı T L'ye yirmi gigabayt bir haftalık internet aldım. Şimdi Casablanca Havalimanı'ndayız. Burada da görünüşe göre hiçbir şey yok. <laughs> Taksiler filan anlaşacağız birazdan. Ee, sabah da beni erken saatten alacaklar. Şimdi yolculuğumuza devam. Şimdi Casablanca Havalimanı'ndan e, Casablanca merkeze gitmek için trenle gidiliyor. Fakat sabah dört otuzda ve dört ellide açılıyor burası. Bunun için zaten herkes burada bekledi. Şimdi Casablanca merkeze gittikten sonra da arkadaşlar e, oradan da şeye geçeceğiz. Marrakeş'e geçeceğim. Marrakeş'e geçmek için de tekrardan bir tren değişikliği yapmam gerekiyor. Şimdi havalimanını gösteriyorum size. Bu bilgileri aklınıza tutun. Casablanca merkez on beş dirhem. Oradan da ortalama doksan dirheme geçiş yapılacak. Şimdi bilet için böyle bir bilet yerine gidiyorsunuz. Şöyle bir sıra oluyor. Bayağı bir yavaş ilerliyor.
Tickets. Şimdi bu sıra bittiğinde tekrardan devam eden işlemleri size göstereceğim. Şimdi elli dirhemmiş arkadaşlar. Bu arada özür dilerim sizlerden. Bileti şuradan aldık. Şimdi şöyle geldik. Trenimiz burada. Ee, dörde elli geçe kalkacak tam olarak. dörde elli geçe kalkacağı için e, tam merdivenin başında beklemeniz lazım. Çünkü diğer türlü geç kalabilirsiniz. Ee, birinci sınıf ve ikinci sınıf biletler var. Ben ikinci sınıf aldım. Ben ikinci sınıf aldım. İkinci sınıfın fiyatı dört yüz on beş T L. Ee, birinci sınıf tabii ki biraz daha pahalıydı. O yüzden şimdi size trenin içini falan da göstereceğim. Şu birinci sınıf. Burası hala birinci sınıf. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci sınıfa geldik. Bunu kaybetmeyin bu arada. Şu şekilde içerisi. Burası da bayağı bir kalabalık. Şu şekilde. Burası kaç? Ha? Geçelim oraya. Trenin içerisi böyle arkadaşlar. Buraya erken gelmeniz lazım. Yani şöyle diyeyim size. dördü on beş geçe ya da dörtte aşağıda olun. Çünkü sıra kalabalık oluyor. Aleykümselam, hoş bulduk. Ee, erken gelin çünkü tren biletleri satılıyor. O yüzden diğer trene kalırsanız geç kalırsınız gideceğiniz yere. Şimdi arkadaşlar buraya gelecekler için öncelikle şu bilgiyi vereyim. Pegasus'la gelirseniz on iki kırkta iniyorsunuz. on iki kırkta indikten sonra sizi sabah dört elliye kadar e, tren yok. dört ellide tren başlıyor. dört ellide başlayan tren ücreti şu anda elli dirhem. elli dirhemlik ücreti verdikten sonra e, sizi Casablanca merkeze götürüyor. elli dirhem ortalama şu an dört yüz on beş T L. E, dört yüz on beş T L'ye veriyoruz. Fakat oradan bir de Marrakeş'e geçmemiz gerekiyor. E, Marrakeş'in fiyatlarını şu anda bilmiyorum. E, ben ikinci sınıf aldım. Ekonomi sınıfı aldım. Fiyat gayet uygun. Yani düşünürsek kırk dakika yol gideceğim. Taksiler en az otuz otuz beş euro fiyat çektiler. Pazarlığa rağmen otuz euroya zor indim. Ee, bunun haricinde diğer söyleyeceğim şey aklınızda bulunsun. Kesinlikle şunu unutmayın. Ee, buraya gelirseniz Dörtte tren kapısına gidip bekleyin. Çünkü diğer trene binmek zorunda kalacaksınız diğer türlü. Çünkü bilet gişesinde bir kişi çalışıyordu. O aklınızda bulunsun. Şimdi diğer adımları da paylaşacağım sizlerle. Şimdi bileti aldık. Bileti aldıktan sonraki aşama arkadaşlar. Ee, yukarıya çıktık. Şimdi ikinci aşama için bir yere gidilecek ama giriş bu şekilde. Sabah beş buçuk oldu. Demin trende uyuyakalmışım. Oh. Şimdi şu şekilde, şu şekilde. Bu için bilet. Bilet istasyonu burası. Şimdi. Şimdi arkadaşlar ikinci e, tren istasyonundayım. Bu arada hava gerçekten buz gibi. İçimde de ince bir şey var. Annem haklı çıktı. E, şimdi ikinci biletimizi aldık. yüz yirmi dirhem. bin T L tuttu. Tam şurada girişten alıyorsunuz. Sonrasında da bu kapıya geliyorsunuz. Yardımcı oluyorlar size. Ee, bunu gene kaybetmeyeceksiniz. Gidiş bin, dönüş bin oldu iki bin. Transferler de var. Ee, üç bin lira tren tuttu. Ee, benim aldığım bilet bana çok uyguna denk geldi. Ben bin altı yüz lira verdim bilete git gel. üç bin lira da trene vereceğim şimdi. Yani düşünerek şey yapın. Örnek veriyorum, gideceğiniz yerleri seçin. Her halükarda Casablanca'yı görmek istiyorsanız zaten bu bilet parasını vereceksiniz. Kendi kafanızda buna göre bir plan yapın. Benim şu an tatil planım Marrakeş, Casablanca ve belki Mavişehir, Şah, Şavan denen yer. Belirsiz şu anda. Fakat şuradan giriş yapacağız. Ee, yolculuk tam olarak iki saat otuz dakika sürecek. Oradan da otelimizi bulacağız. Otel nerede onu da bilmiyorum. Hepinize selamlar arkadaşlar. Marrakeş'te birinci günümüzdeyiz. Kısa ve pratik bir şeyler öğrendikten sonra, otelimize duş aldıktan sonra, yirmi beş saatlik uykusuzluktan sonra sokaklardayız. Şimdi size şu ana kadar öğrendiğim bilgileri aktarıyorum. bir. Taksi ne diyorsa yarısına gidiyorsunuz. İkinci olarak telefonunuzu, telefonunuzu asla birine vermeyin. Fotoğraf çeksin etsin diye, tamam mı? Bu ikinci bilgi aklınızda kalsın. üç. Para bozduracaksanız Hotel Ali diye bir yer var. Komisyon almayan tek yer Marrakeş'te. Herkes parayı oradan bozduruyor ve komisyon almıyor. Kutubiye Camii'ne yakın bir yerdeymiş. Şimdi gidilecek on tane rota var. Şimdi bir eski Marrakeş var. Ee, bir de yeni Marrakeş olduğu söyleniyor. Şimdi gideceğimiz yerlerin listesini yaptım ben.
Şehir kaos içinde bu arada. Biz Kutubiye Camii'ne gideceğiz orada. Şehir tamamen kaos içinde. Karma karışık. Trafik kuralları diye bir şey yok. E, trafik kuralı diye bir şey yok. Fakat fiyatlar çok ucuz. Yani fiyatlar ne kadar ucuz diyecek olursanız market videosu da hazırlayacağım sizlere. Uf, oteldeki kahvaltı birazcık kesti beni ama çok doyurmadı. Şimdi Kutubiye Camii'ne gitmek için böyle gitmemizi söylüyor. Bunun dışında arkadaşlar birkaç tane taksi uygulaması varmış. Onları kullanarak gezerseniz daha kolay geziyorsunuz. Çok fazla turist var. Şaşırdım yani bu duruma. Fakat bizim Türkiye gibi burası da satıcılar size beş diyorsa ikiden fazla vermeyin. Türkiye gibi ya. Taksiciler Türkiye'den de beter yani hani. Bu arada ben oteli mecburen şimdi son dakika kaldığım için öyle bir otel baktım. otuz euroya otel aldım ben burada, tamam mı? Normalde ama on beş on altı euroya oteller var ki benim ikinci günkü otelim on altı euro günlüğü. Yani on altı euro fiyat olarak aşırı uygun arkadaşlar ve temiz bir yerde. Daha gidemedim oraya. Sebebi işte ben yarın şimdi şeye gideceğim. Desert tura, yani çöl turuna. Çöl turuna gideceğim için mecburen bugün bir Marrakeş'te kalmam gerekti. Sabah yedide beni alacaklar. Bu arada buraya gelmeden önce de turla ilgili yapacağınız şeyleri veya nerelere gideceğinizi ben size planlayacağım şimdi. Instagram sayfamdan anlatıyorum zaten de. Tur olarak da arkadaşlar şimdi ee, burada iki tane değer tur var. Bir tanesi çöl turu, kesinlikle görülmesi gereken yer. İki gece üç günlük bir tur. Ve haricen sizi gezdiriyorlar. Diğer tur ise arkadaşlar ee, neresiydi unuttum. Esevurg diye bir yer. Tam adını hatırlamıyorum. Orası. Şimdi Mavi Şehir dedikleri Şahşavan, yani yanlış söylediysem kusura bakmayın. Orası buraya bayağı bir uzak kalıyor. Şöyle yapmak gerekiyor. Onu da bilginiz olsun. Marrakeş'ten trenle Casablanca'ya, Casablanca'dan da hızlı trenle Rabat'a geçiyorsunuz. Rabat'tan da bir araçla şeye gidebiliyorsunuz, Mavi Şehir'e. Bunu da sabah öğrendim. Dün gece götüm dondu yani. Bak böyle tir tir titredim. Şu anda hava iyi. Ben de uzun kollu giydim. Şimdi trafikte asla yol vermiyorlar. Bunu bilin. Aklınızda bulunsun bu. Şehir genel anlamda bizim gibi. Her yerde kediler var bakın. Hatta havalimanında bile kedi vardı. Pis pis pis.
Havalimanında bile kedi vardı. Ve işte o ünlü Kutubiye Camisi'ne geldik. Galiba restoran, restorasyonda en üst taraf yapılıyor gibime geliyor. Umarım güzel sahneler ve güzel videolar çıkarabilirim sizler için. Onun dışında dilenci de var arkadaşlar. Ve burada biriyle bir şey konuştuğunuz zaman, örnek veriyorum taksiciye bir şey sordunuz, elli dedi. Peşinizden ayrılmıyor ya. Aynı Mısır gibi. Bana çok farklı gelmedi. Bunlar şu ana kadar benim edindiğim bilgiler. Diğer bilgiler için sizlerle gene paylaşacağım. Stop recording.